Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere bu hafta Türkiye'den sesleniyoruz. Başkentimiz Ankara'dan, Kızılay Meydanı'ndan. Burada olmamızın sebebini hemen sizlere anlatayım. Geçtiğimiz hafta Viyana'da Erhan Bey'le tanıştık bir seminerde. Erhan Bey'le sohbet etme imkanımız da oldu Atip Merkez'de 10. Viyana'da. Erhan Bey'e güzel bir teklif götürdük. Dedik Erhan Bey, bizim programımızda sizde çalışmak istiyoruz. Avrupa'da yaşayan bütün Türkler geleceğini garantiye almak ister. Emekliliğini bir an önce halletmek ister. Bu yönden işte çözüm Erhan Bey olduğu için birlikte çalışma kararı aldık. Sağ olsun Erhan Bey de bizleri kırmadı. Önce dedik gelelim, neler yapıyorsunuz bir görelim dedik. Sağ olsun bizi davet etti Ankara'ya, merkezlerine. Bizler Ankara'dayız. Erhan Bey'i tanıyarak başlayacağız. İlki emeklilikteyiz.
Evet.
Erhan Bey, önce sizi kısaca bir tanıyalım.
Tabii ben sosyal güvenlik uzmanıyım. 16 yıldır bu sektörde varız. Yurt dışında yaşayan Avrupalı Türkleri Türkiye'den emekli olmaları için A'dan Z'ye bütün emeklilik işlemlerini yapıyoruz. Bizim öncelikle çağrı merkezimiz var. İlke Emekliliğin çağrı merkezi. Çağrı merkezimiz tamamıyla ücretsizdir. Avrupa'nın her yerinden istedikleri zaman İlke Emekliliğin çağrı merkezini arayabilirler ve böylelikle kafalarına takılan emeklilikle ilgili Türkiye'de ne zaman emekli olurum, ne kadar maaş alırım, mavi kartlıyım emekli olabilir miyim gibi soruların tüm cevaplarını çağrı merkezinden 5 kuruş bile ücret ödemeden alabilirler. Bizim firmamızda bulundurulan avukatlarla beraber emeklilikle ilgili çıkan hukuksal sorunları çözüyoruz.
Yani vatandaş size başvurduktan emekliliği kabul edinceye kadar önündeki çıkan bütün engelleri çalışanlarınızla birlikte aşıyorsunuz.
Aşıyoruz. Kesinlikle burası zaten Ankara, başkent. Burada olmazsa olmaz ve bu olmazın içinde de ilke emeklilik var. Bize güvenebilirler. Siz geldiğiniz yerlerimizi gördünüz. Birazdan ofisimizi de gezeceğiz. Dolayısıyla 16 yıllık bir firmayız. Bu sektörde varız. Dolayısıyla iddialıyız. Bize güvenerek gelebilirler.
Siz kendiniz burada merkez Ankara'da ama sık sık yurt dışına da çıkıyorsunuz ve Viyana dahil olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkelerinde bayilerimiz var.
Doğru, doğrudur.
Şubelerimiz değil mi?
Kesinlikle şubelerimiz var. Öncelikle merkez olarak Bielefeld. Hannover, Bielefeld, Almanya'da. Ondan sonra Berlin'de varız. Stuttgart'ta varız. Diğer tarafta Danimarka'da, Kopenhag'da varız. Siz kendiniz geldiniz, gördünüz, Avusturya, Viyana'da varız. Amsterdam'da, Hollanda'da varız. Ve Avrupa'nın birçok ülkesinde şubelerimiz, ilke emekliliğin şubeleri var. Yine çağrı merkezimizden oradaki iletişim bilgilerini ve aynı zamanda temsilciliklerimizin numaralarını alabilirler.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, sık sık Avrupa'dan ve Avusturya'dan bize soruyordunuz. Ahmet Bey, ben emekli olacağım ama önüme şu engel çıktı. İşte şu kadar çalışmışlığım vardı Türkiye'de, ne yapabilirim diye. Biz de sizlere yardımcı olmak için işte bu işin uzmanı, gerçekten Türkiye'de ismini adını kanıtlamış. Burada uzmanımızı aradık, bulduk. Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı. Ankara'ya da geldik. Dilerseniz Bir şöyle gezelim, şirketimizi, çalışanlarımızı tanıyalım, burada uzmanlarımızı tanıyalım.
Tabii hay hay. Hay hay.
Burada nasıl bir iş yapıldığını hep birlikte sizlere gösterelim. Sevgili izleyicilerimiz, İlke Emeklilik bünyesinde çalışan birçok uzmanlarımız var. Sosyal güvenlik uzmanlarımız var. İşte bunlardan birisi de Serdar Ateş Bey. 32 yıl bu devlete hizmet etmiş ve devlet dairesinden emeklilikten sonra Erhan Bey transfer etmiş Serdar Bey. Kısaca Serdar Bey'i tanıyalım. Sosyal güvenlik uzmanımız.
Evet, aşağı yukarı 32 yıla yakın ben eski adıyla Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü'nün yurt dışı bölümünden emekli oldum. Yaptığımız işle ilgili olarak tabandan yetiştim, çekirdekten yetiştim. Yaklaşık 6 yıldan beri de Erhan Bey ile birlikte bu işi yapıyoruz, birlikte yapıyoruz. Bütün amacımız bizim Avrupa'da yaşayan, daha doğrusu tüm dünyada yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki emekliliklerine yardımcı olmak. Hedefimiz biliyorsunuz, dünyada her memlekette en az bir Türk vardır. Bizim en ideal emekliliğimizde, hedefimizde tüm dünyada bir büro açmak. Oradaki yaşayan vatandaşlarımıza yardımcı olmak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İlke Emeklilik'te birlikteliğimiz turumuz devam ediyor. Biraz önce de söyledim. Burada çalışanların hepsi kendi alanında uzman kişiler, sosyal güvenlik uzmanı. İşte çağrı merkezindeyiz. Bu çağrı merkezinde de bilgisayar ve telefon başında birçok arkadaşlarımız var. Dedim ya, hepsi kendi alanında uzman sosyal güvenlik uzmanları. Şöyle kendilerini bir tanıyalım kısaca.
Merhaba, ben Hasan Ateş. İlk Emeklilik Çağrı Merkezi'nde 2 yıldır görev yapmaktayım. Sosyal güvenlik uzmanı olarak görev yapıyorum.
Merhaba, ben Selma Yücel. İlk Emeklilik'te 6 yıldır sosyal güvenlik uzmanı olarak çalışmaktayım. Çağrı merkezi sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın sosyal güvenlikle ilgili tüm sorunlarını ekibimle beraber sabah 9, akşam 9 olmak üzere 12 saat boyunca hizmet vermekteyiz.
Merhaba, ben Emine Eroğlu. İlk Emeklilik firmasında 3 yıldır sosyal güvenlik uzmanı olarak çalışmaktayım. Şu anda çağrı merkezinde hizmet veriyorum.
Merhaba, Gülcan Çiftçi. 3 yıldır ben de Erhan Bey'le beraber çalışmaktayım. Sosyal güvenlik uzmanıyım.
Merhaba, ben Ümit Özoğlu. İlke Emeklilik bünyesinde çağrı merkezinde 4 yıldır sosyal güvenlik uzmanı olarak hizmet vermekteyim. Sabah saat 9'dan akşam saat 9'a kadar tüm arayan kişilerin ücretsiz bir şekilde bilgilenmesini sağlamaktayız.
Ben Gülizar Uludoğan, İlke Emeklilik firmasında 5 yıldır sosyal güvenlik müşaviri olarak görev yapmaktayım. Şu an çağrı merkezinde hizmet vermekteyim.
Ben Ferzane Emrecik, İlke Emeklilik'te 2 yıldır çalışıyorum. Çağrı merkezinde ve muhasebe bölümünde çalışıyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, biraz önce de söyledim. Ankara'da, başkentte ilke emeklilikteydik. Avrupa'daki Türkler nasıl emekli olur? Emekli olmak için neler yapmak gerekir? Nerelere başvurmak gerekir? Önümüzdeki haftadan itibaren sizleri bu konuda bilgilendireceğiz. Avrupa'daki Türkleri ilgilendiren bir konu olduğu için özel Ankara'ya geldik. Bundan sonra Erhan Bey bütün seminerlerine katılıp Avrupa'daki Türkleri bilgilendireceğiz. Siz de programımızı izleyen bütün Türk vatandaşlarımız, Avrupa'nın neresinde yaşıyorsanız yaşayın, 0090 312 444 0860 numaralı telefondan ücretsiz olarak ilke emekliliği arayabilirsiniz. Burada istediğiniz bilgide danışabilirsiniz. Danışmanlık ücretsizdir. Telefonumuz kesinlikle ücretsizdir. Bunu da üzerine basa basa söyleyelim. Önümüzdeki hafta Erhan Bey ile emeklilik konusunda sohbetlerimiz ve bilgilendirmelerimiz devam edecek. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.